Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Korece'de zamanlar konusunu öğrenmeye devam ediyoruz. Hala şimdiki zaman ve geniş zamandayız. Bugünkü dersimizde şimdiki zamanda ve geniş zamanda soru sormayı ve olumsuz cümle kurmayı, olumsuz yapmayı öğreneceğiz. İlk olarak soru sormayı öğrenmekle başlayalım. Aslında şimdiki zaman ve geniş zamanda soru sormayı biliyorsunuz zaten. Fiil çekimini biz gördüğümüzde beğenida, sımnida eklerini gördüğümüzde bu eklerin bir de soru hallerini görmüştük. Beğenikka ve sımnikka eklerini görmüştük. İşte bu eklerin bir özelliği de şimdiki zaman ve geniş zamanda soru sormak için kullanılıyor olması. Yani beğenida ve sımnida ekleri, bu resmi formdaki eklerin soru sorma şekli beğenikka ve sımnikka şeklinde oluyor. Samimi formda soru soracağımız zaman da hiçbir değişiklik olmuyor aslında. Eğer samimi formda yazı dilinde, yani yazarak bir soru soruyorsak sonuna, eklerin sonuna soru işareti koyuyoruz. Konuşurken soru soracaksak samimi formda da vurguluyoruz. Şimdi soru sormanın kısaca özeti bu. Tek tek şimdi örnekler üzerinden bakalım ne neymiş öğrenelim. İlk önce resmi formda soru sormayı inceleyelim. Şimdiki zaman ve geniş zamanda bir fiili çekimleyeceğimiz zaman fiilden da ekini atıyorduk. Geri kalan kısımdaki son harf eğer ünlü harfse b'ni de getiriyorduk. Ünsüz harfse sımni de getiriyorduk. Şimdi bunu soruya çevireceğiz. Da'yı attıktan sonra eğer ünlü bir harf kalıyorsa b'nikka, ünsüz bir harf kalıyorsa sımnikka getireceğiz. Mesela çada fiili, çada uyumak demek. Çadadan da ekini attıktan sonra ünlü bir harf kaldığı için b'ni de ekini kullanıyorduk. Çamnida, uyuyorum, uyurum şeklinde. Bunu soruya çevireceğimiz zaman da yine da'yı attıktan sonra son harfine bakıyorum. Ünlü bir harf kalıyor. O zaman b'nikka ekini getireceğim. Çamnida uyuyorum, uyurum. Çamnikka uyuyor musun, uyur musun şeklinde sormuş oluyoruz. Yani beğenida ile çekimlediğiniz bir fiilin soru hali beğenikka, sımnida ile çekimlediğiniz bir fiilin soru hali sımnikka şeklinde. Geçen derslerde kullandığımız fiilleri şimdi soruya çevirelim. Kada gitmek demekti. Kamnida gidiyorum, giderim demekti. Kamnikka şeklinde sorduğunuzda da gider misin, gidiyor musun şeklinde sormuş oluyorsunuz. Mokta yemek, moksımnida yiyorum, yerim. Moksımnikka yer misin, yiyor musun şeklinde. Saranghada sevmek, sarangamnida seviyorum, severim. Sarangamnikka sever misin, seviyor musun şeklinde. Resmi formda soru sorma bu şekildeydi. Şimdi samimi formda hatırlıyorsanız birden fazla ekimiz vardı. Ayo, oyo, yoyo ve heyo. Samimi formda soru yapmak çok basit arkadaşlar. Eğer yazı dilinde yapıyorsanız bu soruyu, yani yazarak birine bir soru soracaksanız samimi formda çekimlediğiniz bu fiilin, yani bu eklerin sonuna soru işareti koymanız yeterli oluyor. Eğer konuşurken soracaksanız da samimi formu vurgulayarak soruyorsunuz. Mesela çada uyumak fiili.
Samimi formda çekimleyeceğimiz zaman da'yı atardık. Son harfi A kaldığı için ayo eki gelirdi. İki tane A olmasın diye de tek bir A'yı kullanırdık. Çayo şeklinde çekimlerdik. Çayo uyurum, uyuyorum şeklinde çekimlenmiş olurdu. Eğer samimi formda uyuyor musun, uyur musun şeklinde soracaksak da sonuna yazı dilinde bir soru işareti getiriyoruz. Çayo şeklinde. Eğer samimi formda uyuyor musun, uyur musun şeklinde soracaksak yazı dilinde sonuna sadece bir soru işareti ekliyoruz. Konuşmada da çayo, uyuyorum, uyurum şeklinde ya, çayo diye sorduğumuzda vurgulayarak soru tonunda sorduğumuz zaman da soru sormuş oluyoruz. Çada uyumak, çayo uyuyorum, uyurum, çayo uyur musun, uyuyor musun şeklinde soruyoruz. Hemen diğer fiillere de bakalım. Kada gitmek demek, kayo gidiyorum, giderim, kayo gidiyor musun, gider misin şeklinde. Mokta yemek, mogoyo yiyorum, yerim, mogoyo yiyor musun, yer misin? Maşida içmek, maşyoyo içiyorum, içerim, maşyoyo içiyor musun, içer misin? Sarangada sevmek, sarangheyo seviyorum, severim, sarangheyo seviyor musun, sever misin şeklinde sormuş oluyoruz. Bir önceki derste hatırlarsanız goitta'yı görmüştük. Goitta, mekta, makta, yor demekti. Goitta ekini soru formunda çekimleyeceğimiz zaman yine aynı şekilde çekimliyoruz aslında. Çada uyumak, çago isımnikka uyuyor musun şeklinde resmi formda sormuş oluyoruz. Çago isoyo diye vurgulayarak sorarsak da samimi formda sormuş oluyoruz. Çago isımnikka uyumakta mısın, uyuyor musun? Çago isoyo uyuyor musun, uyumakta mısın şeklinde samimi ve resmi formlarda çekimlenmiş oluyor. Hatırlarsanız goitta'nın bir de gokeşida resmi formu vardı. Yine o da aynı şekilde çago keşimnikka, çago keşimnikka resmi formda sormuş oluyoruz. Çago keseyo uyuyor musun, uyumakta mısın şeklinde samimi formda sormuş oluyoruz. Gelelim şimdiki zaman ve geniş zamanda olumsuzluk yapmaya. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. An ve çianta eklerini hemen hatırlamış olmanız gerekiyor. Fiillerde olumsuzluk yaparken kullanmıştık. An kelimenin başına getirilirdi. Çianta kelimenin sonuna getirilirdi. Tabii ki daha eki atıldıktan sonra yapılıyor bunlar. Daha şimdi ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Resmi formda olumsuzluk yapacağımız zaman çada uyumak fiilinden da'yı atıyoruz. Eğer an ile yapacaksak kelimenin başına an getirip fiili çekimliyoruz. Mesela çada'nın çekimlenmiş hali çamnidaydı ya resmi formda. Çamnida'nın başına an getiriyoruz. An çamnida. İngilizce'deki gibi düşünün. Happy mutlu demek, unhappy mutsuz demek ya, onun gibi düşünün. Çamnida uyuyorum demek, uyurum demek. An çamnida uyumuyorum, uyumam. Tabii ki resmi formda. Çianta ekini kullanacağımız zaman da ekini atıyoruz. Yerine çiansımnida, çianta ekini getirmiş oluyoruz. Çaci ansımnida şeklinde çekimlemiş oluyoruz. Yine uyumuyorum, uyumam şeklinde olumsuz yapmış oluyoruz. Ançamnida, çaci ansımnida. Hemen diğer fiillere bakalım.
가다 gitmek, 갑니다 gidiyorum, giderim, 안 갑니다 gitmiyorum, gitmem, 가지 않습니다 gitmiyorum, gitmem şeklinde olumsuzluk yapmış oluyoruz. Korece'de birden fazla olumsuz yapma yöntemi var. Biz sadece şu an iki tanesinden bahsediyoruz. Aralarında ne fark var derseniz hiçbir fark yok aslında. İkisi de olumsuzluk eki. Sadece 지 않다 kullanılırken biraz daha hani resmi ekler kullanılabiliyor, tercih edilebiliyor 지 않다 kullanılırken. Ama bu demek değildir ki samimi formda 지 않다 kullanılmıyor. Kullanılıyor arkadaşlar. O yüzden aralarında pek de bir fark yok. 먹다 yemek demek. 먹습니다 yiyorum, yerim. 안 먹습니다 yemem, yemiyorum. 먹지 않습니다 yemiyorum, yemem şeklinde. 사랑하다 sevmek, 사랑합니다 seviyorum, severim. 안 사랑합니다 sevmem, sevmiyorum. 사랑하지 않습니다 sevmiyorum, sevmem. Resmi formda bu şekilde olumsuzluk yapıyoruz. Samimi formda da yine aynı şekilde da atıldıktan sonra fiilin başına an getiriyoruz ya da sonuna 지 않다 getiriyoruz. 자다 uyumak, 안 자요 uyumuyorum, 자지 않아요 uyumuyorum, uyumam şeklinde. Diğer fiilleri de çekimleyelim. 가다 gitmek, 가요 gidiyorum, giderim, 안 가요 gitmiyorum, gitmem. 가지 않아요 gitmiyorum, gitmem şeklinde. 먹다 yemek, 먹어요 yiyorum, yerim, 안 먹어요 yemiyorum, yemem, 먹지 않아요 yemiyorum, yemem. 마시다 içmek, 마셔요 içiyorum, 안 마셔요 içmiyorum, 마시지 않아요. Burada dikkat edin. 지 않다 ile çekimlerken direkt da'yı attıktan sonra getirdik. Hani çekimlemedik. Çünkü burada ekimiz köke değil aslında zaten 지 않다 ekine getiriliyor. Yani 지 않다'yı çekimlediğimiz zaman fiilin köküne bir ek getirmiyoruz. 지 않다'ya getiriyoruz eki. Hemen düşünün mesela resmi formda ne yaptık? 안 갑니다 derken b'ni eki fiilin köküne geldi. Ama 가지 않습니다 derken burada fiilin köküne değil 지 않다'ya getirdik eki. Yine burada da aynı şekilde olduğu için 안 마셔요 derken samimi formdaki ekimiz fiilin köküne getirildi. Yani 마시다'ya getirildi. Hatırlayın 마시다'yı 마셔요 şeklinde çekimlerdik. Çünkü fiil kökünün son harfi i harfiydi. Burada anla yaparken fiili çekimliyoruz. 지 않다'yla yaparken 지 않다'yı çekimliyoruz. Sadece da'yı atmış oluyoruz fiilden. 마시다 içmek, 마셔요 içiyorum, içerim, 안 마셔요 içmem, içmiyorum, 마시지 않아요 içmiyorum, içmem şeklinde. 사랑하다 sevmek, 사랑해요 seviyorum, severim, 안 사랑해요 sevmiyorum, sevmem, 사랑하지 않아요 sevmiyorum, sevmem. 고 있다 ve 고 계시다 ekleri olumsuz yapılırken sadece 안 getiriliyor. 지 않다 kullanmıyoruz arkadaşlar. O yüzden 고 있다 ve 고 계시다 ile çekimlediğiniz bir fiili eğer ki olumsuz yapmak istiyorsanız direkt 안 kullanıyorsunuz. 자고 있습니다 uyumaktayım, uyuyorum şeklinde. 안 자고 있습니다 Uyumuyorum şeklinde, uyumamaktayım gibi çevrilebilir resmi formda. Eğer samimi formda yapacaksanız da 자고 있어요, uyuyorum, 안 자고 있어요, uyumuyorum, uyumamaktayım gibi. Yine aynı şekilde 계시다'da da aynı. 자고 계십니다, uyuyorum, uyumaktayım. 안 자고 계십니다, uyumuyorum, uyumamaktayım. 자고 계세요, uyuyorum, uyumaktayım. 안 자고 계세요, uyumuyorum, uyumamaktayım şeklinde. Bu dersimizin de burada sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Ne öğrendik bu derste? Geniş zaman ve şimdiki zamanda soru soracağımız zaman resmi formdaysa benikka ve sımnikka eklerini kullanıyoruz. Samimi formdaysa sadece ekin sonuna soru işareti geçiriyoruz. Yazı dilindeyse, eğer konuşma dilindeyse de vurguluyoruz. Goitta ve gokeşida'yı da yaparken yine aynı şekilde goittalı soru sorarken goisımnikka şeklinde resmi formda, goissoyo şeklinde de samimi formda soruyoruz. Gokeşida'da da aynı şekilde gokeşimnikka, gokeseyo şeklinde soruyoruz. Bir fiili olumsuz yaparken şimdiki zaman ve geniş zamanda da eki atıldıktan sonra ya başına an getireceğiz ya da devamında çiantayı kullanacağız dedik. Goitta ve gokeşida eklerinde de çianta değil an kullanıyoruz diyerek dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdiki zaman ve geniş zamanda kaldı tek bir ders. O da ne zaman şimdiki zaman oluyor, ne zaman geniş zaman oluyor, bunu nasıl anlarız, onu öğreneceğiz bir sonraki dersimizde de. O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.